Evet arkadaşlar, ben Antark'tan Murat. Ee, mikrofonu şu an ayarlamadan girdim. Acaba e, iyi kaydediyorum bilmiyorum. Ee, şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Uzun zamandır soru cevap video çekmiyordum. Ee, pardon. Ee, bu e, videonun altına e, merak et benim hakkımda ya da Undertale hakkında ya da başka bir şey hakkında merak ettiğiniz e, şeyler olursa yoruma yazın. Ee, ben de bunun hakkında bir video çekeyim. Video nasıl olacak, böyle direkt e, konuşmalı olmayacak. E, ya alternatif e, alternatif evrenlerini oynarım Undertale'ın ya da böyle küçük fan oyunlarını oynarım. Böyle e, cevap veririm. E, hadi bakalım. Şey de olabilir hani, hayatından bir hikaye anlat, şu şöyle anlat, şunu anlat, bunu anlat diye. Öyle şeyler de olabilir. Neyse, bekliyorum. E, hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, beş on tane soru falan olursa çekerim. Çekmeyi düşünüyorum. Ee, yirmi yirmi bay bay.